AK Parti iktidarları döneminde GAP'la ilgili verilen sözler tutulmadı. Sayın Cumhurbaşkanı dönemin başbakanı iken Diyarbakır'da biz bu projeyi 5 yılda bitireceğiz dedi. Dönemin bakanı devlet sözü dedi, biz bu projeyi tamamlayacağız dedi. Peki aradan geçen uzunca süreye rağmen iktidar olarak siz bu projeleri tamamladınız mı? Biraz önce konuştuk. Yalan siyaseti dediniz. İşte siz devleti de yalancı duruma düşürdünüz. 5 yılda bitireceğiz dediniz, bitirmediniz. Değerli arkadaşlar, kaynak yok diyorsunuz. Kaynakları çarçur ettiniz. Sizin özellikle dolara bakmaz, maliyeden anlamaz bakanınız ve ekonomi yönetiminiz eğer gerçekten kaynakları doğru kullanmış olsaydı GAP da bitmiş olacaktı. Sizin yanlış yönetiminiz nedeniyle bu milletin, fakir fukaranın tam 128 milyar doları heba edildi, buharlaştı, yok oldu. Eğer 128 milyar dolar heba edilmeseydi, eğer bu 128 milyar dolar yerinde kullanılsaydı 32 tane Atatürk Barajı yapılacaktı. 32 tane Atatürk Barajı. Eğer sizin beceriksizliğiniz olmasaydı bu 128 dolarla tam 4 tane GAP projesi bitirilmiş olacaktı. İşte siz milletin parasını çarçur ettiniz ve bu projeler de kaynak yetersizliği nedeniyle tamamlanamadı. Bütçeye baktığımızda 245 milyar açık var. 179 milyar TL faiz giderleri var. Bu bütçeye baktığımızda bütçe ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Enflasyonu, işsizliği artıracağım diyor. Gelir dağılımını bozacağım diyor. Geçim sıkıntısını artıracağım diyor. Dışa bağımlılığı artıracağım diyor. Eğitimde, sağlıkta, teknolojide hiçbir şey yapmayacağım diyor. Türkiye'yi geri bırakacağım diyor. Bu bütçe ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu bütçe vallahi billahi iktidarınızı ben de kurtaramam diyor. Bütçeniz faiz bütçesidir. Bütçeniz fakiri fukarayı ezen bütçedir. Bütçeniz zengin ve mutlu azınlığı koruyan bütçedir. Bütçeniz devleti soyan bütçedir. İsraf ve tahribat bütçesidir. Bütçeniz işsizliği artıran, gelir dağılımında adaleti bozan bütçedir. Açlığı ve yoksulluğu artıran bütçedir. Sayın Genel Başkanımızın tabiriyle bütçeniz haramzat.